Ünlü sanatçı Volkan Konak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde verdiği konser sırasında fenalaştı. Hastaneye kaldırılan 58 yaşındaki usta sanatçı Volkan Konak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı İskele kentindeki bir konser sırasında sahnede fenalaşan şarkıcı Volkan Konak'ın tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybettiğini açıkladı. Bakanlık, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki konseri sırasında rahatsızlanıp hastaneye kaldırılan Konak hakkında yazılı açıklama yaptı. Bakanlığın açıklaması şöyle. Bu gece aniden rahatsızlanması nedeniyle 12.17'de Mağusa Devlet Hastanesi'ne müracaat ettirilen sanatçı Volkan Konak, 12.42'de tüm müdahalelere rağmen maalesef hayatını kaybetmiştir. Detaylı açıklama Mağusa Devlet Hastanesi Başhekimliği tarafından yazılı olarak yapılacaktır. İskele kentindeki bir otelde sahne alan Volkan Konak konser sırasında fenalaştı. İlk müdahalesi konseri izleyenler tarafından yapılan Konak, daha sonra çağrılan ambulans ile Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ramazan Bayramı nedeniyle özel olarak sahne almak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldiği öğrenilen Konak hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Gazi Mağusa Devlet Hastanesi Başhekimliğinden yapılan yazılı açıklamada dün saat 23.23 sıralarında gelen ihbarlar üzerine 112 acil sağlık ekibinin Volkan Konak'ın konser verdiği otele hızla intikal ettiği, Konak'a ilk tıbbi müdahalenin alanda bulunan doktorlar ve daha sonra 112 ekibi tarafından yapıldığı belirtildi. Açıklamada Volkan Konak'ın alandan entübe edilerek hastaneye sevk edildiğine işaret edilerek şu ifadelere yer verildi. Sanatçı 12.17'de hastanemize eks-duhulü olarak giriş yapmış ve vakit kaybetmeden temel yaşam desteği odasına alınmıştır. Burada anestezi uzmanı, acil servis hekimleri, iç hastalıkları ve kardiyoloji uzmanlarından oluşan bir ekip tarafından 25 dakika süreyle ileri yaşam desteği uygulanmıştır. Ancak yapılan tüm tıbbi müdahalelere rağmen yanıt alınamamıştır. Sanatçı Volkan Konak tüm tıbbi çabalara rağmen geçirmiş olduğu klinik süreç göz önünde bulundurularak saat 12.42'de hayatını kaybetmiştir. Bu arada Konak'ın vefat haberini alır almaz Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne gelerek yetkililerden bilgi alan şarkıcı Hakan Altun, gazetecilere yaptığı açıklamada "Acımız büyük, Allah'tan rahmet diliyorum, büyük bir kayıp, hepimizin başı sağ olsun" ifadelerini kullandı.